Yaklaşık yedi milyon kişiyi ilgilendiren asgari ücret görüşmelerinin başlamasına sayılı günler kaldı. Milyonlarca çalışan merakla yeni asgari ücretin ne kadar olacağını bekliyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu gelecek ay başında toplantılarına başlayacak. Görüşmeleri on beş üyeden oluşacak Asgari Ücret Tespit Komisyonu yürütecek. İlk toplantı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda olacak. Hükümet işçi ve işveren tarafıyla bir araya gelecek. İşçi tarafını Türk İş, işveren tarafını TİSK temsil edecek. İlk toplantıda takvim belirlenecek. Asgari ücretin belirlenmesinde enflasyon ve geçinme endeksleri dikkate alınacak. İkinci toplantı Türk İş'te olacak. İşçi tarafı beklentilerini dile getirecek. Üçüncü toplantı ise işveren tarafı TİSK ev sahipliğinde yapılacak. Son toplantı ise karar toplantısı olacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda olacak bu toplantıda asgari ücret belli olacak. Uzlaşı olması durumunda süreç erken tamamlanmış olacak. Asgari ücrette yeni rakamın belirlenmesiyle işsizlik maaşı ve staj ücretleri artacak. Genel sağlık sigortası primleri, askerlik, doğum ve yurt dışı borçlanma tutarlarında da değişiklik olacak. Bilindiği gibi asgari ücret bir Temmuz itibariyle net on bir bin dört yüz iki liraya yükseltilmişti. Asgari ücret desteği ise beş yüz lira olmuştu.